Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle altıncı sınıf kesirde problemler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Peki hangi kitaptan yapıyoruz? altıncı sınıf Prova Akademi Sorular Konuşuyor diye kitabımız var. Bu kitaptaki soruları çözeceğiz. Buradan ödevlendirme yapacağız arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederiz. Şimdi hadi bakalım, hazırsanız hemen arkadaşlar ekran önümüze gelsin. Seri bir şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi hemen e, arkadaşlar kesir problemleriyle ilgili arkadaşlar çok önemli iki tane soru var. Bu soruyu arkadaşlar sizlerle birlikte çözeceğiz. Şu anda e, zannedersem beni arkadaşlar görebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar aynı zamanda ne yapıyoruz? Instagram'dan da arkadaşlar biliyorsunuz. Instagram'dan da e, <clears throat> dersimizi canlı olarak arkadaşlar yayınlıyoruz. Yani oradan da arkadaşlar canlı olarak e, gelebilirsiniz. Instagram'dan altıncı sınıf arkadaşlar ücretsiz matematik dersimizde katılabilirsiniz. Yorumda arkadaşlar bulunabilirsiniz. Şimdi zannedersem Instagram'daki arkadaşlarımız da katılıyorlar. Şimdi <clears throat> seri bir şekilde ilk başta şu soruyu arkadaşlar çözelim. Eğer sen e, altıncı sınıftan ve kesir problemlerinde sorun yaşamak istemiyorsan bu arkadaşlar iki tane soru tipini çok iyi bir şekilde bilmen lazım. Çünkü genelde arkadaşlar bütün soru tipleri bu ikisi üzerine çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi neydi bir hatırlayalım. Biz bunları normalde beşinci sınıfta görmüştük. kırkın dörtte üçü kaçtır diye bir soru karşımıza geldi diyelim ki. Eğer böyle bir soru arkadaşlar karşınıza geldiyse sen ne yapacaksın? Tek yapman gereken bir şey var. kırkı arkadaşlar dörde bölüp üç ile yap, e, çarpacaksın. Bu bizim birinci yolumuz arkadaşlar. Yani ben şöyle birinci yol olarak söyleyeyim. Birinci yolumuz neydi çocuklar? Ben kırk sayısına dörde böleceğim. Bakın kırkı dörde böldüm, on çıktı. Bunu da üç ile çarptığım zaman otuz oldu. Yani bu şekilde arkadaşlar biz bulabiliriz. Fakat e, bir de bizim neyimiz vardı? İkinci arkadaşlar e, yolumuz vardı. Hemen arkadaşlar ikinci yolumuzu da şuraya yazıyorum. Hemen ikinci yolumuz da geliyor. İkinci yolumuz ise şuydu arkadaşlar. Eğer sana bir bütünün kesir katını sorarsa tek yapman gereken bir şey var. Bu kırk bölü bir olarak bunu düşüneceksin. kırk bölü bir ile arkadaşlar üç bölü dördü çarpman gerekiyordu. Bunu da arkadaşlar çarparsak zaten kırk ile üçü çarparsan yüz yirmi olacak. yüz yirmiyi de arkadaşlar dörde normal böleceğiz. Tabii sadeleştirerek de yapabilirsin ama bunun cevabı arkadaşlar yüz yirminin dörde bölümü otuzdur. Direktman otuz çıkacak. Bu bir çocuklar böyle yapıyorduk. Bir de şöyle karşımıza gelebilir. Hani hocam başka nasıl karşımıza gelebilir? Hani dersek bir de şöyle karşımıza gelebilir. beşte ikisi sekiz olan sayı kaçtır? Yani bize beşte ikisi sekiz olan sayıyı arkadaşlar sorabilir. Eğer böyle bir soru da karşımıza gelirse bunu da şöyle yapacağız. Bu birinci yol arkadaşlar. Onu da hemen şöyle yazayım ben buraya. Birinci yol. Sen dostum sekizi bir kere ikiye böleceksin. Bu da arkadaşlar dört oldu. Bu sefer paya bölüyorduk hatırlarsanız. Pay kısmına bölüyorduk. Sonra paydayla çarpıyorduk. Bu da arkadaşlar yirmi. Yani bu şekilde sayımız yirmi olur. Burada da tabii şöyle oluyor aslında. Bizim sayımız değil de sayımızın kesir kadarını veriyor. Sayımızın tamamını soruyor. O yüzden bu şekilde hani yapıyoruz. Fakat Burada da arkadaşlar gene bir ikinci yol var. İsteyen arkadaşlarımız ikinci yoldan da yapabilirler. Bu yolu da arkadaşlar hani bazı arkadaşlarımız tutuyor. Yani bu yol da güzel. Hoşlarına gidiyor. Peki o yol nedir hocam derseniz. O yolda arkadaşlar şudur. sekiz sayısını arkadaşlar iki bölü beşe bölersiniz. Yani sen eğer sekizi aynen yazıp da bu iki bölü beşi ters çevirip çarparsın bölme işlemi yaptığından dolayı çocuklar. Bu da arkadaşlar zaten kırk bölü ikiden bakın gene ne oldu? Sonucumuz yirmi oldu. Yani böyle de ne yapabiliyorsun? İstersen yapabiliyorsun. Bu da arkadaşlar bir yöntem ama diyeceğimiz şu ki sen kesir problemlerini yapmak istiyorsan bu iki yöntemi de çok iyi bilmen lazım. Çünkü problemlerde sürekli karşımıza bu çıkacak arkadaşlar diyorum. Ve hemen artık hadi bakalım seri bir şekilde Prova Akademi sorular konuşuyor arkadaşlar kitabından sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Mesela şu soru güzel bir soru arkadaşlar. Hadi bakalım. Mesela bu soru şimdi ben çözeceğim. Ee, öncelikle hani nasıl çözmemiz gerektiği soruya nasıl yaklaşmamız lazım. Ama diğer soruları size çözdüreceğim çocuklar. Tamam mı? Hazırsanız hemen ben başlıyorum. Öncelikle bir soruyu okuyalım arkadaşlar. Diyor ki üç bin altı yüz T L'si olan bir baba üç çocuğundan biri olan Ahmet'e parasının bir bölü üçünü veriyor. Ahmet de diyor parasının bir bölü dördünü harcıyor. Hmm, böyle bir şey olmuş. Buna göre Ahmet'in kaç T L'si kalmıştır diyor. Şimdi çocuklar problem çözümü yaparken tabii problem çözümü aşamaları var. Öncelikle güzel bir okuma birinci aşama bence. Dikkatli okuma birinci aşama. Sonra arkadaşlar verilenler var. Yani verilenleri iyi bizim bilmemiz lazım. üç bin altı yüz T L'si verilmiş. üç çocuğu varmış. İşte bir bölü üçü, bir bölü dördü. Yani bu verilenler neler? Bizim için önemli olan bu. Bunları iyi analiz etmemiz lazım. Bir de çocuklar verilenlerle istenenler arasında bir ilişki kurmamız lazım. Yani ben bir ilişki kuruyorum şimdi. üç bin altı yüzün ben bir bölü üçünü bulabilirim. Ahmet'in aldığı para. Ahmet'in aldığı para belliyse bir bölü dördünü bulurum. En son istenen ne arkadaşlar? Ahmet'in kaç T L'si oldu. Tamam, ben buradan şu anda bir e, strateji kurdum. Yani dedim ki ben Ahmet'in kaç T L'si kaldığını bulmak için önce Ahmet'in tüm parasını bulmam lazım. Peki Ahmet'in tüm parasını nasıl bulacağım? Ee, arkadaşlar e, bir bölü üçünü verdiğinden dolayı babası üç bin altı yüzün bir bölü üçünü bulacağım. Yani onun içinde üçe böleceğim ben bunu. bin iki yüz yapacak. bir ile etkisi eleman ama ben gene hani görün diye çarpayım bin iki yüz. İşte bu Ahmet'in parası. Peki ben Ahmet'in parasını buldum ama e, bundan sonra nasıl yapacağım? Kalan parasını bulmak için. Bakın ne diyor? Ahmet de parasının bir bölü dördünü harcıyor diyor. Şimdi harcadığını eğer ben bulursam, sonra da çıkartırsam kalanı bulmuş olurum. Doğru mu? Doğru. Hadi bakayım bin iki yüzün bize arkadaşlar bir bölü dördünü bulmak için dörde bölelim arkadaşlar. üç yüz. bir ile çarpalım. Bakın üç yüz oldu. Demek ki arkadaşlar bu üç yüz T L'sini harcamış. Peki toplamda ne kadar vardı? bin iki yüz vardı. İşte sen bu bin iki yüzden bu üç yüzü de çıkartır isen buradan arkadaşlar dokuz yüz kalanını çok rahat ne yapmış oldun? Bulmuş oldun diyoruz. Cevabımız Adana oluyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şu anda çok güzel. Arkadaşlarımızdan da zaten doğru cevabı yazan arkadaşlarımız var. Aferin size çocuklar. Ee, iyi bir şekilde arkadaşlarımız yazmış.
Şimdi bu soruyu ben yaptım. Hadi bakalım şimdi sıradaki soruyu sen yapabilecek misin? Umarım anlamışsındır soruyu dostum. Hadi bakalım mesela ne var? Hmm, arkadaşlar şu soru var. Güzele benziyor. Bu soru arkadaşlar. Hadi bakalım bu soruyu kim yapar? Şu anda bekleyelim arkadaşlarımızdan. <clears throat> Bakalım bu soruyu yapabilecek olan aramızda var mı? Evet. Şimdi arkadaşlarımızdan cevap gelmeye başladı. Çok güzel. Ee, evet. Arkadaşlar B diyen var, C diyen var. Beni kaldırın diyen var arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, bir arkadaşımız demiş, Hümmet Turan demiş, Sıla demiş. Zoom ne olur demiş arkadaşlar. Sıla Zoom ne olur demiş. Ee, arkadaşım beşinci sınıftan da dersine katılmıştı herhalde Sıla'ya. Yanlış hatırlamıyorum. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam dur bakayım ben onu bir. Ee, şu an seksen sekiz arkadaşımız var. Gayet güzel. Dur bakalım Sıla. Ee, hem beşe hem de acaba altıya mı katıldı? Bakayım bir. Sıla Su değil mi? Sıla Su. Arkadaşımızın ismi bilmiyorum. Sıla Su muydu? Herhalde Sıla Su'ydu. Ee, bakayım bir. Evet. Bakayım kaçıncı sınıf onu merak ettim. Herhalde altıncı sınıf arkadaşımız. Sıla orada mısın dostum?
Evet hocam.
Ya Sıla sen hem beşinci sınıfa katıldın hem altıya katıldın değil mi?
Evet hocam, tekrar amaçlı.
Tekrar amaçlı ya aferin Sıla, yani altıncı sınıfsın herhalde.
Evet, altıncı sınıfım.
Tamam ya altıncı sınıfsın bir de beşlerin dersine katıldın. Aferin Sıla, bence e, sen çok iyi <clears throat> bir şekilde derslerin iyi olacak. Güzel yerleri kazanacaksın. Yani hem altıncı sınıf olmana rağmen beşinci sınıf dersine girmen de ayrıca beni memnun etti yani. Hadi bakalım ne buldun peki?
Evet hocam.
Tamam ne buldun peki? Şıkkı söyle bakalım.
Ben Ceyhan buldum.
Ceyhan buldun. Hemen bakalım C yazanlar vardı. E, bakalım sırası. Teşekkür ettik. Arkadaşımız Ceyhan buldum dedi. Hemen bakıyorum arkadaşlar soruyu çözüyoruz. Şimdi bakın. E, Seren diyor gitmesi gereken yolun önce üç bölü sekizin sonra diyor bir bölü üçünün gidiyor. Hadi bakalım ben buraya yazıyorum. Önce üç bölü sekizinin gitti. Sonra arkadaşlar bir bölü üçün de ne yaptı arkadaşlar? Şu anda gitti. Yani böyle bir arkadaşlar gitti. Tabii biz bunu toplayacağız. Yani ben soruyu okuduğum zaman toplamamız gerektiğini şu anda anladım. Çünkü geriye diyor gitmesi gereken kırk iki metre yolu kaldığına göre diyor arkadaşlar. O yüzden yani o zaman biz bunları bir toplayalım. Şimdi bakın bunu üç ile genişlettim. Bunu arkadaşlar sekiz ile şöyle genişlettik. Ee, arkadaşlar şimdi bunu tabii genişletince bakın ne oldu? üç kere üç dokuz bölü arkadaşlar yirmi dört artı bir de arkadaşlar sekiz bölü yirmi dört oldu. on yedi bölü yirmi dört. Şimdi bakın arkadaşlar burası önemli. Bu yolun yani Seren gitmesi gereken yolun on yedi bölü yirmi dördünü gitmiş arkadaşlar. Bu gidilmiş şu anda. Yani ben bunu bu kadarını gittiğini anladım.
Şimdi geriye arkadaşlar gitmesi gereken kırk iki metre yol kaldı diyor ya. Şimdi bundan sonra biraz kafamız karışabilir. Yani ben bundan sonra nasıl yapacağım diyebilirsin. Ee, şimdi burada şöyle yapacaksın aslında. Bunu bir kesir gibi düşündüğüm zaman yani bir yolun arkadaşlar uzunluğunu düşün. Yani şöyle bir uzun bir yolumuz var bizim. Biz bunu yirmi dört parçaya böldük. Şu kısmı arkadaşlar şurası on yedi bölü yirmi dört çıktı. Şimdi geriye gitmesi gereken yol budur ve bu yol arkadaşlar kırk iki metreymiş. Bakın bu yol kırk iki metreymiş fakat kesir olarak bu yolu bulabilirsin. Nasıl bulacağız? on yedi bölü yirmi dördü buraya gitmişse tamamı bunun arkadaşlar önemli olan. Tamamı da arkadaşlar yirmi dört bölü yirmi dörttür. Hani tamamını böyle alabiliriz. Ee, tamamı bu olur. Bu yirmi dört bölü yirmi dörtten on yedi bölü yirmi dördü çıkartırsan geri arkadaşlar yedi bölü yirmi dört. İşte buranın kesir kısmı yedi bölü yirmi dörttür. Dolayısıyla aslında soru, e, bundan sonra nereye döndü arkadaşlar? Soru bakın bundan sonra şuraya döndü. yedi bölü yirmi dördü arkadaşlar kırk iki olan sayı bizim için önemli. Bakın biz bunu hani, e, ben, e, anlatmıştım bunları mutlaka bilelim diye. Bakın geldi karşımıza yedi bölü yirmi dördü kırk iki olan sayı kaçtır? Biz bu sayıyı arkadaşlar şu anda arıyoruz. Yani bu sayı nedir? Bu da arkadaşlar nasıl yapıyorduk? kırk ikiyi yediye bölüyorduk. kırk iki arkadaşlar yediye böldü bakayım. altı çıktı arkadaşlar. kırk ikiyi yediye böldük altı. Ondan sonra onu bir de yirmi dört ile çarpacağız arkadaşlar. yüz kırk dört. Evet, doğru cevabımız yüz kırk dört Ceyhan oldu. Arkadaşımız herhalde Ceyhan mı demişti? Tam bilmiyorum ama doğru cevabımız arkadaşlar buradan C geldi. Ee, şu anda çözdük soruyu. Buna da dikkat ediyoruz. İşte kesir problemlerinde arkadaşlar bakın bu hani kesir kadarı ne kadar gitti ne kadar kaldı o önemli. Bir de her zaman arkadaşlar payda paydayı eşit alırsan tamamı olur. Onu unutma. Ben buraya gene not almak için yazıyorum. Pay ile arkadaşlar payda bakın payda bunlar arkadaşlar ikisi pay ile paydayı sen birbirine eşit alırsan bu arkadaşlar tamamı olur. Tamamı olur. Ve bu da arkadaşlar zaten bir olur arkadaşlar. Tamamını bir de alabilirsin. Bilgin olsun. Tamam. Diyorum, geçiyorum. Şimdi bunu yaptık. Mesela hmm, arkadaşlar şöyle bakıyorum ben. Mesela şu soru da güzel. Bence bunu da bir yapalım. Bu da problem. Güzel bir problem sorusu. Benzer arkadaşlar önceki soruya. Ne diyorsun dostum bu soruyu? Bakalım kim bu soruyu yapacak şu anda. Arkadaşlarımızdan var mı hocam ben bu soruyu yaparım diyen varsa hadi bakalım. Şimdi e, arkadaşlarımızdan var arkadaşlar şu anda. Hadi bakalım kim yapacak? Şu an bekliyoruz. Evet, şu an cevaplar gelmeye başladı. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet, arkadaşlarımızdan ben yaptım diyenler var. Çok güzel, yaptım diyen arkadaşlarımız e, şıkkı mesela aslında arkadaşlar yaptığınızda ne buldunuz? Yani o da önemli. Hadi bakalım, yani bulduysanız ne buldunuz e, arkadaşlar, onun üstünde hani durmamız önemli.
Hemen mesela bakayım bir arkadaşlarımızdan. Mesela şöyle kaldırmadığımız var mı arkadaşlarımızdan? Şöyle biraz zorladı herhalde soru ama yok, bayağı yapan var şu anda. Ben bakıyorum da arkadaşlarımızdan, evet var. Mesela ne demiş? Hatice Zehra hiç kalkmadım hocam demiş. Allah Allah, hiç kaldırmadık mı acaba? Bir bakalım. Hatice Zehra orada mısın?
Evet, buradayım hocam.
Tamam, hiç kalkmadı mı? Sen e, ilk defa mı katılıyorsun?
Hocam yok. Hocam evet, ben ilk defa kalkıyorum. Önceden dersinize katılıyordum ama kalkmadım hiç.
Ha, kalkmamışsın. Tamam Hatice Zehra, ne buldun söyle bakalım.
Hocam ben Ceyhan buldum.
Ceyhan buldun. Tamam Hatice Zehra, inşallah doğru yapmışsındır. Hemen çözüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşımız Ceyhan buldum dedi. Hemen şuraya yazdık arkadaşlar. Şimdi bakın bu da aslında aynı mantık bir soru. Ee, yedi bölü onu doludur. Depodaki yakıtın beş bölü yedisi kullanınca depoda on üç litre yakıt kalıyor. Bakın bu sefer kalıyor diyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum oluşuyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre yakıt almaktadır? Mantık aynı mantık. Biz önce bir kullananları bulalım. Yani yedi bölü onla arkadaşlar biz beş bölü yediyi toplayacağız ki kullanılanlar ne kadar onu bulmam için. Bunu arkadaşlar yedi ile genişletiriz. Bunu on ile genişletiriz. Bu da arkadaşlar hani buradan kırk dokuz bölü yetmiş oldu. Ee, sonrasında arkadaşlar öbürü de elli bölü arkadaşlar yetmiş oldu. Hani ikisini de şu anda biz yaptık. Bunları topladığımız zaman doksan dokuz bölü yetmiş oldu. Yani bu ne demek e, oluyor arkadaşlar? Şöyle biz <clears throat> bunun e, çocuklar e, kullanılanın doksan dokuz bölü yetmiş e, olduğunu bulduk. Şu anda kullanılan ama burada bir şey var ya, bir hata var gibi arkadaşlar. Bir dakika, biz yanlış mı topladık bir yere? beş bölü yedi diyor. on, yedi kere yedi kırk dokuz, elli arkadaşlar. Tamam, doksan dokuz bölü yetmiş. Birazcık yakıt deposunun yedi bölü onu doludur diyor. Tamam. Depodaki diyor yakıtın beş bölü yedisi. Hı hı, dur şurada yanlış yaptık arkadaşlar. Pardon. Şurada bir yanlış anlaşılma oldu. Ben hani bir daha sanki beş bölü yedisi kullanılınca olarak anladım. Şimdi burada şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada da aslında bir tane pratik bir bilgi var. Hemen onu göstereyim. Şimdi burada aslında olay şu. Ee, hani depoyu ben şöyle görsel olarak gösterirsek arkadaşlar, hani e, yanlış olmasın. Görsel olarak şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar bizim görselimiz hani bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın yedi bölü on, yani burasını yedi bölü on diyelim biz. Şu arkadaşlar tabii ki boş e, olan arkadaşlar bir kere şuradan bir boş olan kısım var. O boş olan kısım da on bölü on eksi yedi bölü ondan çocuklar üç bölü on yapar. Yani şurası üç bölü on, bu boş kısmı. Fakat buradan şöyle bir şey geliyor. Diyor ki depodaki yakıtın beş bölü yedisi kullanınca depoda on üç litre yakıt kalıyor diyor. Yani aslında bu boş kalan da e, önemli değil şu anda bizim için. Hani bizi bulduk ama önemli olan şu: yedi bölü onun arkadaşlar biz bakın dikkat edin beş bölü arkadaşlar yedisini bulmamız lazım. beş bölü yedisi önemli. Ee, biz çünkü bu kadar kullanılmış. Peki nasıl bulacağız hocam bunu? İkisini çarpacaksın arkadaşlar. yedi bölü on ile beş bölü yediyi çarpacaksın. Bunları çarptığın zaman sadeleştirme bizim için önemli. Gitti arkadaşlar bunlar. beş bölü on, hatta bu arkadaşlar bir bölü iki olur. Yani biz şöyle bir şey diyebiliriz.
bir bölü ikisi kullanılmış arkadaşlar. yedi bölü onun doluydu ya, bir bölü ikisi kullanılmış. on üç litre yakıt kaldığına göre o zaman biz kalanı da arkadaşlar çıkartarak bulabiliriz. Bakın hemen şuraya çıkartarak bulalım. yedi bölü on doluydu. Ben bundan arkadaşlar bir bölü ikiye çıkartırsam, şunu beş ile genişletirsek, şöyle beş arkadaşlar, şunu tam yazamadım. beş ile genişletirsek yedi bölü on eksi arkadaşlar beş bölü ondan iki bölü on oldu. Yani burada arkadaşlar kalan iki bölü on işte bu kalan arkadaşlar oluyor. Bizim yakıttan normal çıkartarak biz arkadaşlar kalanı bulduk. Peki biz kalanı bulduk. Ee, sorudan sonra nasıl devam edeceğiz? Şöyle devam edeceğiz. iki bölü onu kalan ya bu. iki bölü onu arkadaşlar kaçmış? on üç litreymiş. O zaman biz bunun tamamını arkadaşlar e, hani <clears throat> bulmamız lazım. Bunun için arkadaşlar on üç ikiye bölünmüyor. Bakın on üç ikiye bölünmüyor. Şöyle yapacağız. Direktman bölerek yapabilirsin veya on üç ile onu çarparsın, sonra ikiye bölersin. Burada da arkadaşlar değişen bir şey olmaz. yüz otuz bölü ikiden arkadaşlar cevap altmış beş. Evet, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ee, doğru arkadaşlar yaptık. Yani şuradaki boş kısmı bulmamıza gerek yokmuş ama gene bir tekrar amaçlı arkadaşlar olsun diye arkadaşlar buraya da yazmış olduk. Gayet güzel. Hadi bakalım. Şimdi bu soruyu da yaptık. Hemen bir tane daha arkadaşlar soru çözelim. Hemen aşağıda gene çok güzel bir soru var. Yazılıda gelebilecek tarzda bir soru. Artık bundan sonra biraz daha pratik arkadaşlar çözüm yapmaya çalışacağım. Hani sizler de e, pratikte alışın diyerekten. Hadi bakalım, bakalım bu soruyu kim yapacak? Evet, bu da gene arkadaşlar güzel bir soru. Farklı tarzda bir soru. Bakalım kim yapacak bu soruyu. Evet, bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki hocam ben kaldığım aldım. Şevval Duru Bozkurt demiş. Belgin Bozkurt olarak arkadaşlarımız. Zoom'daki ismine bakalım. Şevval Duru Bozkurt. Tamam, eğer Şevval yapabildiysen bunu arkadaşlar olabilir. Yani sana söz verebiliriz. Bakalım ne olacak şimdi bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ee, bu da arkadaşlar olacak. Bakalım bir. Şimdi arkadaşlar hemen şu anda bir arkadaşımız anlamadığım soru demiş. Soru biraz farklı tarzda bir soru arkadaşlar ama merak etmeyin inşallah yapacağız. A diyenler var, farklı şekilde diyenler var. Hemen ben bir arkadaşımızı kaldırayım. Bakalım hocam beni hiç kaldırmadın demiş bir arkadaşımız ama dur sen bir dur bakalım. Seni belki kaldırabilirim. Şimdi Şevval Duru'yu bir Instagram'dan yazdığından dolayı arkadaşlar bir kaldırayım. Bakayım Şevval Duru yapabildin mi?
Evet hocam, yapabildim.
Evet, ne buldun dostum söyle bakalım.
A buldum hocam ben.
A buldum dedin. Hemen buraya senin cevabı yazdım. Tamam, inşallah doğrudur Şevval Duru. Teşekkür ettim. Hadi bakalım. Arkadaşımız Yaptı. Şimdi arkadaşlar hazırsak yapalım. Şimdi bakın. Ecem'in diyor parasının iki bölü üçü diyor Ecem Naz'ın parasının yarısına, yani bir bölü ikisi demek yarısına arkadaşlar eşittir e, anlamında aslında hani söylüyor. Bu, bunun yarısına eşitmiş e, diyebiliriz. Yani o zaman ben şöyle bir şey yapsam olur mu? Şimdi bunun parasının iki bölü üçü diyor. Yani parasını ben bilmiyorum. iki bölü üç diyor. Ecem'in parasını arkadaşlar yarısına eşitmiş. Ben bunu iki ile çarpsam, yani Ecem'in parasını iki bölü üçünü iki ile çarpsam tam Ecem Naz'ın parasına eşit olmaz mı? Bence eşit olur arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz biz. Şimdi Ecem'in parasını biz bilmiyoruz. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Soru işareti. Hani bunun iki bölü üçü Ecem Naz'ın parasının bir bölü ikisine eşitmiş. Ben bunu arkadaşlar iki ile çarpsam Ecem Naz'ın parasına eşit olur. O zaman biz, biz şöyle yapalım. Şimdi bakın Ecem Naz olsun arkadaşlar. Ecem Naz, Ecem Naz ee, olsun. Bir de arkadaşlar Ecem olsun. Tamam mı? Ecem olsun. Şimdi Ecem'in parasını soru işareti diyorum. Ben bilmiyorum. Hani ne olduğunu bilmiyorum. Fakat arkadaşlar e, Ecem Naz'ın <clears throat> e, parası arkadaşlar e, şöyle oluyor. Ecem'in parasını bir soru işareti dedik. Ecem Naz'ın parası ise arkadaşlar Ecem Naz'ın parasından dört bölü üç oluyor. Şimdi bunu bir de iki ile çarptık ya. Yani ben soru işareti artı arkadaşlar şöyle dört bölü üç diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde mesela olabilir. Şimdi bu ikisinin toplamı arkadaşlar, ikisinin paraları toplamı yüz kırk T L'ymiş. Veya şıklardan giderek de aslında bunu yapabiliriz. Bilmiyorum yani şıklardan giderek daha mı doğru olur? Sanki daha doğru olabilir arkadaşlar. Ama neyse sıkıntı değil. E, bu şekilde de yapabiliriz. Hani Ecem Naz'ın parasının e, Ecem'in parasının bir soru işareti dedik arkadaşlar. Bunun iki bölü üçü Ecem Naz'ın parasının yarısına eşitmiş. iki ile çarptığımızda dört bölü üç e, direktman Ecem Naz'ın parasına aslında eşit oluyor denilebilir. Burada arkadaşlar şöyle yapacağız. E, dört bölü üç ile e, arkadaşlar bunu da tabii bir tane var. biri toplayacağız. Hadi bakalım dört bölü üç ile arkadaşlar biri toplayalım şöyle. Hemen. E, gizli paydası bir arkadaşlar. üç ile genişlettik. üç, dört daha yedi yaptı. yedi bölü üç yaptı arkadaşlar. Yani yedi bölü üç çarpı soru işaretinin aslında yüz kırk olması lazım. O zaman biz e, arkadaşlar ne yapabiliriz? Soru işaretini bulabiliriz. Nasıl bulacağız? yüz kırk arkadaşlar yedi bölü üçe böleceğiz. Biz bölme işlemi zaten biliyoruz değil mi? Bölme işlemini biliyoruz nasıl yapıldığını. yüz kırk arkadaşlar yedi bölü üçe bölmek için de nasıl yapacağız? Hani şöyle arkadaşlar yapalım. Hemen yedi bölü üçe bölelim. Birincisini aynen yazacaksın dostum. Unutma. İkincisini ters çevirip çarpacaksın. Buradan da arkadaşlar şu zaten yirmi. yirmi ile de üçü çarparsan buradan direkt arkadaşlar altmış çıktı. Arkadaşımız evet doğru. Ecem'in parası arkadaşlar altmış doğru cevap oldu denebilir. Şıklardan giderek de yapılabilirdi. Bu şekilde de arkadaşlar yapabiliriz. Biraz zorlayıcı bir soru. Yani biraz bilinmeyenli gibi bir soru e, oldu. Bakın burada önemli olan dikkatinizi çekmeye çalıştığım şey şu. E, bu bunun yarısına eşitse sen bunu iki ile çarparsan, yani iki bölü üç iki ile çarparsan dört bölü üç de bunun parasına eşit olur. Oradan arkadaşlar çıktı denilebilir diyoruz ve geçiyoruz. Hadi bakalım. Bir tane de arkadaşlar yeni nesil tarzı bir soru varsa onu çözelim. Şöyle görseli olan arkadaşlar farklı tarzda olanlar varsa bakalım arkadaşlar. Öyle olan varsa bence öyle çözsek daha iyi olur.
Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir bakayım şöyle görsel olan, güzel olan arkadaşlar nasıl bir tarzda soru var. Hemen ben size ondan bulacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ee, evet. Bunu arkadaşlar şöyle bakayım bir prizmalı var. Belki prizmayı bilmeyen olabilir hmm, arkadaşlar. O yüzden hani ee, onu arkadaşlar şöyle yapmadık. Evet bakalım bir arkadaşlar farklı tarzı olabilir. Ha, şu arkadaşlar sanki biraz daha iyi gibi. Bakayım bir arkadaşlar tarla sorusu var. Evet tamam, tarla sorusu klasiktir arkadaşlar. Bu soruyu bakalım kim yapacak? Hadi bakalım, çok klasik tarzı bir soru. Yani bu soruyu doğru yapıyorsan problemler bence biraz oturmuş diyebiliriz. Ee, çocuklar bu problemi yapan arkadaşlarımızı gerçekten tebrik ediyorum. Bunlar arkadaşlar bence hani yapmıştır ve e, yapmıştır derken soruyu anlamıştır, konuyu anlamıştır. Artık üstünde çok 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 arkadaşlar pratik yapması lazım. Bundan sonrası zaten büyük ihtimalle olacak. Evet. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda B diyen var, D diyen var arkadaşlar, C diyen var. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen kim yapacak? Evet. <clears throat> Hocam benim ismimi okur musunuz demiş. İsim Nisa ve İlayda demiş. Zoom'daysa e, tabii şimdi okudum da yani Zoom'daysa belki kaldırır. Bir de bir hiç beni kaldırmadınız diyen bir arkadaşımız vardı. Ona arkadaşlar ben bir söz e, vermek istiyorum. Hala duruyorsa tabii bilmiyorum. B'ler, C'ler, D'ler ortak arkadaşlar. B mi, C mi, D mi? Bakacağız şimdi. B mi, C mi, D mi? Haydi bakalım. Bir arkadaşımız demiş ki hocam beni kaldırın kesin yaparım demiş. Hadi bakalım. Evet yapabilirsin, doğru olabilir. Bir, evet bir arkadaşımız gördüm hiç kalkmadım hocam beni kaldırın demiş. Hemen bu arkadaşımız da herhalde. Bakayım bir hadi. Bakalım ne, ne buldun dostum? Söyle bakalım.
Hocam ben D buldum. kırk.
Sen D kırk diyorsun değil mi? Tamam. Teşekkür ederim.
Evet hocam.
Aferin sana. Hadi bakalım. Arkadaşım D kırk dedi. Şimdi bir de arkadaşlar yazanlar var. O hemen onları da bir hızlıca kaldırayım. Mesela Su İnan var. Onu hiç kalkmadım demiş. Bakalım o kaç buldu? Ee, in, Su İnan sen ne buldun? Söyle bakalım. Orada mısın?
Hocam ben D buldum kırk.
Sen de D buldun kırk diyorsun. Önceki arkadaşımız da aynı. Hadi bakalım. Tamam.
Evet hocam.
Tamam. Beren de hiç kalkmadım demiş. Bir de ona bakalım bir. Beren sen ne buldun? Arkadaşlarımız kırk.
Hocam, hocam ben de D kırk buldum.
Sen de D kırk buldun. Tamam Beren. Teşekkür ettik. Hadi bakalım. Son bir kişi var. Zeynep Yıldız arkadaşımız. O da hiç kalkmamış. Zeynep sen ne buldun? Söyle bakalım. Hı. Orada mıyız şu anda bilmiyorum ama.
Hocam ben de D buldum kırk.
Sen de D buldun kırk. Aferin.
Hocam ben sizi beşinci sınıftan beri de şey yapıyorum da hep derslerinize katılıyorum. İlk kez kalktım.
Öyle mi? Öyle mi? Ya beşinci sınıftan beri hiç kaldın.
Şu an burada şey e, Instagram'da da Şey sizin şu an hala canlı yayın, yayınınızı takip ediyorum.
Hı.
Her soruda yazıyorum.
Evet.
Şu an bu soruda kalktım.
Tamam, bu soruda kalktın. Ya senin ve hiç kaldırmamışsın. Neden kaldırmışsın? Allah Zeynep seni gene bir dahaki derse gene kaldırayım seni ya. Hatırlat bana, tamam mı? Bak söz veriyorum.
Tamam hocam.
Yani bayağı kaldırmamışız yani nedense. Evet, teşekkür ettim Zeynep. Hadi bakalım. Arkadaşımız e, kalkmamış ama arkadaşlar artık e, kaldıracak hiç sıkıntı değil. Hemen çözelim. Arkadaşlar bakın e, kolay bir soru, zor bir soru değil. yüz yirmi metrekaresi tarlası olan Fatih amca işte domates, biber, salatalık ekiyor. Buna göre diyor tarlanın ekilmeyen kısmını soruyor arkadaşlar. Ekilmeyen kısmı. Bakın ben bunu pratik olarak çözeceğim arkadaşlar. Pratik olarak şöyle çözebilirsiniz. Bence kolay bir çözüm yolu var bunun. dört bölü on iki arkadaşlar. Artı bir bölü on iki artı üç bölü on iki. Ben ekilenleri bir toplayayım. Ekilenler dört bir daha beş sekiz. sekiz bölü on ikisi bunun arkadaşlar ekildi. Bakın burası arkadaşlar ekildi diye yazdım. Peki arkadaşlar bunun sekiz bölü on ikisi ekildi ise ekildi ise ekilmeyen alanı bize soruyor ya, yani ekilmeyen kısmı. Arkadaşlar tamamını on ikide on iki alacaksın. Yani payda paydayı tam alırsan arkadaşlar tam e, tamam olur dedik. sekiz bölü on iki çıkar arkadaşlar. Buradan dört bölü on ikisi oldu. İşte bu arkadaşlar dört bölü on ikisi ekilmeyen alan. O zaman hocam ne yapacağız? Arkadaşlar yüz yirmi metrekaremiz vardı bizim. Bu yüz yirminin dört bölü on ikisini bulmak için yüz yirmiyi on ikiye böleceksin dostum. Buradan on çıktı. dört ile çarptığın zaman iş bitti gitti. kırk arkadaşlar oldu. Arkadaşımız da doğru bulmuşlar. Aferin bakayım. Denizli çok güzel. Arkadaşlar gayet güzel. Aferin size. Çok güzel yaptınız. Artık arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de ödevimize geçiyoruz. Hemen arkadaşlar ödevi veriyorum. Hadi bakalım. Hemen not alıyoruz. Prova Akademi altıncı sınıf soru bankasından arkadaşlar yetmiş dört ile seksen ikinci sayfaya kadar yapalım. Haftaya soracağım. Bak ona göre bunları arkadaşlar güzelce yapalım. Günlük yirmi sayfa kitap okumayı unutmayın. Kitap okumak çok önemli arkadaşlar. Günlük on tane de soru çözelim. Bu videoyu beğendiysen, hoşuna gittiyse YouTube kanalımıza abone olursan çok seviniriz. Ee, güzel projemiz adına önemli arkadaşlar. Bize abone olmanız. Peki derslerimize nereden katılacaksın? Tabii ki Instagram sayfamızdan. Instagram sayfamızı takip etmeni istiyoruz. Instagram sayfamızda arkadaşlar e, gün ve saatleri yazıyor. Dersleri oradan takip edebilirsin. Instagram'dan canlı yayına katılıp yorum yazabilirsin ya da Zoom'dan katılıp direktman söz alabilirsin arkadaşlar. Bu da sizin için önemli. O yüzden e, sayfamızı takip etmenizi istiyoruz. Sağlıcakla kalın, sıkı çalışın. Selamlar, saygılar.